yüz onuncu ayeti kerimede yanlış açılmış. Burada bakalım yanlışı neresi? Yine o, yine ona iman etmedikleri ilk durumdaki gibi, kime Allahu Teala'ya iman etmedikleri gibi, ilk durumdaki gibi onların gönüllerini ve gözlerini terse çeviririz diyor. Ve onları şaşkın olarak azıkları içerisinde bırakırız diyor. Şimdi burada Allahu Teala bütün Allah'ı inkar edenlerin tümünü içine soktu. Halbuki onların içerisinde dönenler var. Ne diyor burada? Yine ona iman etmedikleri ilk durumdaki gibi onların gönüllerini ve gözlerini terse çeviririz diyor. Halbuki Allahu Teala kimsenin gönlünü ve gözünü terse çevirmez. Onlar kendilerini terse çevirttirirler. Ne gibi? Ne diyor? Bakara suresinde Hatemallahu ala kulubihim ve ala semihim ve ala ebsarihim gışave ve lehum azabun azim. Orada ne diyor Allahu Teala? Orayı yanlış açmışlar. Biz onların efendim gözlerini kör ettik, kulaklarını tıkadık, kalplerinde mühürledik diyor. O zaman daha Allahu Teala o insandan ne istiyor? Halbuki ahitleştiği zaman Allah'ı inkar ettiği için o kendi gözünü bizzat Allah'ı görmesine rağmen sen Allah değilsin diyor. İşte gözlerine perde gelmiş. Ben sizin Rabbinizim demesine rağmen Allah'ı inkar ettiği için kulağını da tıkacı tıkamış. İşte bu durumda da Allah'a inanmadığı için kalbinde mühürletirmiş. Kim yapmış bunu? İnsanın kendi arzu ve isteğiyle yapmış bunu. E bu da öyle. Zaten kökeni bilse bu yanlışlara girer mi? Ne diyor? Yine ona iman etmedikleri durumdaki gibi onların gönüllerini ve gözlerini terse çeviririz. Terse çevirttirirler. Ve onları şaşkın olarak azgınlıkları, azgınlıkları içerisinde bırakırız diyor. Şimdi orasını okuyorum. Yine ona iman etmedikleri ilk durumdaki gibi onlar gönülleri ve gözlerini tersine çevirirler. Niye? Ya karşında Allah var. İnanmasan e, gönlünde ona efendim mutmain değilse ne gözün onu görür. Onlar kör olarak, ama olarak haşrolacaklar diyor. E, hepsi görür vaziyette olmasına rağmen kör ve ama nasıl haşrolacak? Dünyada Allah'ı ispatını, Allahu Teala ispatını yapmasına rağmen Allahu Teala'yı Allah olarak idrak edemeyen, Ahiret aleminde de görmesine rağmen idrak edemeyeceği için e, Allah'ı görüp de o Allah'dır diyemezse e, kördür ya. Allah'ı görebildi mi? Tanıyabildi mi? Yok. İstediğin kadar gör. E, körsün. Kalbinde inanmıyor. E, kendini de Allah'tan uzaklaştırmışsın. Hem körsün, hem kelamlara karşı sağırsın, hem de imansızsın, kalbini mühürletmişsin. Senin daha doğruya geleceğin yok. Ahiret aleminde böyle. Onlar kör ve efendim kör olarak karşılanacaklar. Halbuki Secde suresinde ne diyor? Bak burada da kör olmayacağına dair, kör yaşamayacağına dair. Bak burada ne diyor? Efendim, şurada da e, ayet-i kerimede şuradan bakalım onu. Daha güzel şey yaparız. Ee, Secde suresinin on ikinci ayet-i kerimesine bak ne diyor? O günahkarların Rableri huzurunda başlarını öne eğecekleri, Rabbimiz gördük, duyduk. E bak gördük diyor, kör değil. <laughs> Gördük diyor. Duyduk. Şimdi bizi dünyaya geri gönder de iyi işler yapalım. Artık kesin olarak inandık diyecekleri zamanı bir görsen diyor. Gene yalan söylüyorlar. Keşke beni burada bilseler diyor. Hala kör, karşısındakinin Allah olduğunu bilmiyor, onu kandıracağını zannediyor. Evet. E sen Allah'ı istediğin kadar gör, inanmadıktan sonra körsün. Şimdi Erdoğan'dan bahsedelim. Ben Erdoğan'ı arıyorum. Ama Erdoğan'ı tanımıyorum. Geliyorum Erdoğan'a diyorum ki, ben Erdoğan'ı arıyorum. Erdoğan da tam yerine geldin diyor. Erdoğan benim. Sen nereden Erdoğan oluyorsun? Sen Erdoğan olamazsın. Hadi bana eyvallah. E ben şimdi Erdoğan'ı görmüş oluyor muyum? Gördüm ama görmüş oluyor muyum? Görseydim inanacaktım. Aynen bunun gibi. Evet. Yine ona iman etmedikleri ilk durumdaki gibi onlar gönülleri ve gözlerini tersine çevirirler ve onlar şaşkın olarak azgınlıkları içerisinde kalırlar. Kendileri. Yoksa ve onları şaşkın olarak azgınları içerisinde bırakırız değil. Kalırlar.
Bırakırız ayrı, kalırlar ayrı. Bırakırız dediği zaman küllüsü hepsi o şekilde gider. Kalırlar dediği zaman içlerinden belki de filizler çıkacak. O şaşkınlıklar içerisinde kalıyor ama e şimdi kafirlerin içerisinde kafirliğe devam eden var ama kafirliğe devam ediyor. Ama bakıyorsun ki adam Müslüman oluyor sonunda. Onun için kalırlar ayrı, bırakırız ayrı. Birinde kesin, birinde muallak. Evet.